İBAN dolandırıcılığına dikkat edelim. Güvenmediğimiz kişilere lütfen banka hesaplarımızı, IBAN numaralarımızı paylaşmayalım. Kiralama karşılığı belli bir bedelle dahi olsa kimlik bilgilerini bilmediğimiz kimseye IBAN numaramızı paylaşmayalım. Mobil hesabımızı kesinlikle vermeyelim. Günümüzde dolandırıcılar IBAN numarasını ya da hesap numarasını kiralama ücreti karşılığında kullanmayı teklif etmektedirler. Her ne kadar masum bir durum gibi gözükse de bu kişiler genelde dolandırıcı olup dolandırdığı kişilerden gelen paraların transferini bu hesap ve IBAN numaralarından sağlamaktadırlar. Eğer güvenmediğiniz kişilere bu hesap numaralarını verirseniz ya da bu transfere aracı olursanız telafisi mümkün olmayan zararlarla karşılaşabilirsiniz. Dolandırıcıların hedef kitlesi genelde eğitim seviyesi ve gelir seviyesi düşük insanlar, genelde öğrenci, işçi diyebileceğimiz kesimdeki insanlar olmaktadır. Dolandırıcılar bu mağdur diyebileceğimiz kişilerin IBAN numaralarını veya hesap numaralarını bir ücret karşılığında aylık, yıllık ya da komisyon karşılığında kullanmayı teklif etmektedirler. Mağdurlar da bu durum nasıl olsa para benim değil, parayı çeken de ben değilim düşüncesiyle bir mahsur görmeyip anormal olmayacağını düşünmektedirler. Aslında buraya kadar çok bir anormallik yok ama durum bundan sonra başlıyor. Dolandırıcılar bu kullandıkları hesap numaralarını başka üçüncü kişileri dolandırdıkları paraların transferi olarak kullandıkları için burada mağdurlar bu hesap numaralarını kullandırmaktan dolayı aracılık etmiş pozisyonuna düşüyorlar. Asıl dolandırıcılar izlerini kaybettiği için ihale bizim mağdur IBAN numaralarını yahut hesap numaralarını kullandıran kişilere kalıyor. Şöyle ki bu dolandırıcıların üzerine kayıtlı bir telefon numarası olmuyor. Kullandıkları telefon numarası zaten açık hat oluyor ve bu hesap numaralarına yatan paraları ATM ile çekiyorlar ve orada da görüntülerini gizleyerek çekiyorlar bu paraları. Doğal olarak bu kişilere ulaşma imkanı ortadan kalkmış oluyor ve izlerini kaybediyorlar. Ve sonuç olarak mağdurlar şikayette bulunduğunda adresine gelen bir tebligatla kullandırmış olduğu hesabın bir dolandırıcılıkta kullanılan bir hesap numarası olduğunu öğreniyor. Fakat burada iş işten geçmiş oluyor. Bunu öğrendiğinde muhtemelen belli bir süre IBAN'ını kullandırmış oluyor. Yani kullandırdığı hesapta onlarca belki yüzlerce dolandırıcılık suçuna aracılık etmiş oluyor. Sadece bir aylık hesabını kullandırmanın karşılığında 3-4 bin lira bir kazanç elde etmek amacıyla kullandırdığı hesapta sadece 40-50'ye yakın suç dosyası açılmış. Hepsi nitelikli dolandırıcılık olup ortalama 4'er yıldan ceza aldığını varsayarsak sadece 4 bin liranın karşılığında 160 yıla yakın toplamda dolandırıcılık suçundan yargılanacağını düşündüğümüzde ne kadar ciddi bir sorunla ve mağduriyetle karşılaşacağını tahmin edebilirsiniz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle kimlik bilgilerini kesin emin olmadığınız kişilere IBAN numaralarınızı vermeyin, hesap numaralarınızı kullandırmayın. Bu suçların doğrudan şüpheli ya da sanığı konumuna düşebilirsiniz.